Evet arkadaşlar, ben Muhammed Coşkun. Bugün sizlerle sizi nasıl trollediğimi anlatacağım arkadaşlar. Şu arkadaşı çalsın. Bir dakika. Evet arkadaşlar, şu birazcık arkadaşlar çalsın. Evet arkadaşlar, uğraşlarımı atmam arkadaşlar. Sizi çok pis trolledim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sizi çok pis trollemiş bulunmaktayım. Arkadaşlar e, çekilişte sizi çok pis trolledim çünkü arkadaşlar Coşkun Koç da, Emin Reis de, M C oynuyor da benim de arkadaşlar. Üçü de benim hesabımda. Sadece Arda arkadaşımız sadece bize katıldı. Arkadaşlar Arda arkadaşım da bizi yanlış anlamasın. Yani bu da trollendiniz aslında. Arkadaşlar Thug Life müziğini bulamadım. Ben onun için mi koydum yoksa arkadaşlar Thug Life'ı biliyorum yani arkadaşlar. Bunu seviyorum arkadaşlar. Ee, çok büyük trollerinizi söyleyeyim şimdi arkadaşlar. Size böyle trollüm. Evet arkadaşlar, trollendiniz yani. Bunun duygusunu yorumlara yazarsınız, çok sevinirim. Yo, let's go very very, let's go very very. Hayat bu arkadaşlar yani. Trollenebilirsiniz. Arkadaşlar ben bir kişinin dedim yani. Benim değil falan demediğim için arkadaşlar bir şey onunla söylemedim yani. Özür dilerim az önce oldu. Evet arkadaşlar, trollendiniz yani. Sadece bu kadar söyleyeyim size. Ay şuradaki reise uyuz oldum. Dur arkadaşlar. Şunu anla deli yazmazsa uyuz olurum ben şimdi. Şunu al şöyle. Deli. Zır. Glock, oh man, go. Let's go very. Neyse arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, ben zaten fazla şarkısını şunu kapatalım şunu. Evet arkadaşlar, e, yani trollendiniz, nasıl bir duygu olduğunu bana söyleyin arkadaşlar. Yani nasıl bir duygu olduğunu trollün söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar ben arkadaşlar bir tarafından trollenmiştim arkadaşlar, bir YouTube tarafından. Arkadaşlar e, Türkçe takıntılı oyuncaklar elveda demişti arkadaşlar. O kadar çok izliyordum ki, o kadar çok hayranım ki yani ağlayacak kadar gelmiştim arkadaşlar. Hani o da sonunda kandırdım müziğini <laughs> duymayacak kadar şey olmuştum. Hatta dur arkadaşlar açalım onu. Açayım da açalım, nereden çıktı oğlum, kaç kişi sanki burada.
Herkes burada uyuyor. Abim emin. Ve ben burada tek başıma video çekiyorum. Evet arkadaşlar, YouTube'a elveda. Evet arkadaşlar, böyle bir şey terbiyesizlik yapmıştı.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ender ve bugün kanalımızın son videosuyla karşınızdayım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bunu izleyelim.
Sizden gördüğünüz kanalımızın son videosu. Ee, e, şu anda gerçekten çok üzgünüm ama e, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yaşadığım büyük aile sorunlarından dolayı artık daha fazla dayanamayacağım arkadaşlar. Zaten e, bırakmayı düşünüyordum YouTube'u.
Evet arkadaşlar, buradaki şerefsizliği diyorsunuz. Durun arkadaşlar, hoparlörü biraz daha şeyin yanına koyayım.
Gerçekten çok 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 sıkmaya başlamıştı arkadaşlar ve e, hani harbiden dayanamayacak hale geldim. E, son zamanlarda fark ettiğiniz arkadaşlar
Durun arkadaşlar, pardon
arkadaşlar. Elimden geleni yapıyordum hep arkadaşlar ama bu aile sorunları gerçekten beni yiyip bitirdi. Daha fazla
arkadaşlar aslında bir ara şey e, video atmaya çok yavaş yapmıştı.
video çekmeye dayanabileceğimi düşünmüyorum arkadaşlar. Elimden geleni yaptım bu zamana kadar, size de eğlendirmeye çalıştım. Sizlerden sadece iki saniyenizi arayıp videoyu beğenmenizi istedim. Bunu yapmayanlar sadece e, yaptığım iki üç kelime, e, yani yaptığım söylediğim iki üç kelime yanlış şeylerden dolayı, oyunda yaptığım ufak, ufacık hatalardan dolayı anneme falan sövenler oldu. Bunlara da yazıklar olsun diyorum buradan. E, şu anda gerçekten çok bir yandan çok üzgünüm. Ee, bir yandan da e, mutluyum yani. E, çünkü YouTube bırakmam derslerime daha çok beni odaklandıracak arkadaşlar. Artık eskisi gibi e, video olayında e, zorlanmayacağım yani. Çünkü artık uyuyamıyorum bile arkadaşlar son zamanlarda. Video çek, içerik bul, thumbnail yap. Bunlar kolay şey değil arkadaşlar. Artık dayanamayacak hale geldim. Bir de aile sorunları arttırınca kanal
Evet. Arkadaşlar işte bizi böyle trollemişti.
Ee, arkadaşlar e, şu an, e, şu ana kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Ben de böyle bir trollenmeye çalıştım. Arkadaşlar
E, hepinizi çok seviyorum. Sağ olun, buraya kadar beni izlediniz, sevdiniz. Ama e, her cümlenin bir noktası vardır arkadaşlar. Bu da bizim noktamız olacak. Türkçe takıntılı oyuncunun e, sonu geliyor arkadaşlar. E, bu da son videom dediğim gibi. Yorumlarınıza bakacağım. Ee, izlediğiniz için tekrardan teşekkür ederim. Son video arkadaşlar. Hepinizi çok özleyeceğim. Ama yapacak bir şey yok dediğim gibi. Hani
Arkadaşlar biz burada biraz saralım.
İyi bakın. Hoşça kalın. Uyuz oldunuz.
Evet arkadaşlar, bunu Nisan bir günde yapmıştı arkadaşlar. Çok iyi hatırlıyorum. Nisan bir günüydü arkadaşlar. Yani arkadaşlar böyle bir troll yapacağı hiç aklıma gelmezdi arkadaşlar. Okula geldim. Çantamı attığım gibi direkt video izlemeye başladım. Sonra da böyle oldu. Tabi arkadaşlar yani trollenmeyi ben de sevmiyorum tabi. Arkadaşlar Cam Studio'muzu açalım arkadaşlar bir yandan. Bir yandan sizinle konuşurken bir yandan da Cam Studio yapalım arkadaşlar. Şunu arkadaşlar çalıştır diyelim şimdi. Evet arkadaşlar, ee, arkadaşlar videoyu like atmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Like atmayı unutmayalım arkadaşlar. Like arkadaşlar beni mutlu ediyor, mutlu ediyor. Ben de belki arkadaşlar, arkadaşlar ben asla yalan söylemem. Bunu da söyleyeyim yani. Ben Müslüman her şeyi yapar ama yalan söylemez yani şimdi. Ne oldu? Neyse arkadaşlar, e, inceliyorsun. Arkadaşlar Network dört istiyor. Vay terbiyesiz. Durun arkadaşlar. Ben bunu indirecektim işte. Unuttum işte. Net Framework diyelim arkadaşlar. Ki gezginlerden zaten direkt vardı. Şuradan gezginler. Evet. Evet arkadaşlar, gezginlerden çok güvendiğim için indiriyorum arkadaşlar. Bütün sürümlerini falan. Arkadaşlar e, Network dört arkadaşlar. Arkadaşlar bunu aynısı ben indirmiştim, alacaktım. Sonra belki virüstür virüstür, onun için almadım arkadaşlar bilgisayar. Ben format atarken arkadaşlar. Arkadaşlar e, benim bilgisayarın şöyle bir özelliği var. Göstereyim arkadaşlar. Kendim mesela yaptım arkadaşlar bunu. Tuvalete masası ne alaka oğlum? Kel alaka tabii arkadaşlar. Şuradan arkadaşlar zaten arkadaşlar tam olarak videoyu sonlandıramıyorum. Bunu da dakika sıkıntısını sevmiyorum arkadaşlar. Cam Studio indirip bunu halledeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar F miydi benim? Aa. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi arkadaşlar Goley filan arkadaşlar hepsi var arkadaşlar burada. Arkadaşlar tıkladığım anda oynarım arkadaşlar. Oyun zevkinden arkadaşlar. Tıkladığım anda golle oynarım. Arkadaşlar bu G S'yi kim atmış? Galiba arkadaşlar programın şeyi arkadaşlar. Arkadaşlar burada top olmuş şeyler var, Xbox falan. Şey yapmışlar böyle, hepsi yumurtlamışlar mübarekler. Arkadaşlar lütfen beni üzmeyin.
Eğer arkadaşlar ailem buna çok güzelse arkadaşlar YouTuber'lığı bırakırım arkadaşlar ben. Bunu da şimdiden söyleyeyim arkadaşlar. Like atmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. İyi seyirler.